Bile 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 bile. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Ay, of ne oluyor ya? Ay tuvaletim geldi. Tuvalete gideceğim. Sabah da olmak üzere zaten. Sonra okula gidelim.
Ay sabah olmuş.
Ay tuvaletim de bitti. Şimdi şuradan ellerimi yıkayayım. Hemen beş saniyede üstümü değiştireyim.
Evet, tuvaletimi yaptım hemen.
Gelmişim tamam mı? İlk defa yazmışım.
Hayır.
Sınıfa yazılı olan.
Ay çok güzel şırıl şırıl olmuş.
Ee, e, şimdi ne yapsam, ne etsem diye düşüneceğim.
Kurumda bulunayım.
Şuradan
Sallayayım mı seni?
hemen
Sallayayım mı?
pomponlu kızı açalım. Ping ping.
Öğrenci kıyafetine geldim.
Şimdi
Beni kucağımda sallayayım mı? Ayağımda mı sallayayım?
ay ya da sivil giyineceğim.
Sallayayım mı ayağımda? Hı? Gel yastığını alalım.
Aile yeni bölümüyle Salı Show T
Gel yastığını alalım.
Ya da şunu giyeyim.
V'de.
on dört Şubat'ta seni seviyorum de.
Şimdi bir de bunu mu giysem?
Hep sen.
Ya da şunu mu giysem? Yok, bunu giyeyim. Heh, bu iyiymiş. Şimdi çantamı falan da alayım. Hemen şuradan çanta çanta çanta. Ya çantam nerede? Heh, buradaymış. Hemen şuradan çarpı. Ay okula gitmeye hazırım. Şimdi gideyim. Kapımı açayım. Çıkırt. Kapımı kilitleyeyim. Çıkırt. Şimdi okula gideyim. Şöyle bisikletime bineyim.
Tütsülenerek hazırlanan her sofraya lezzet katan dana rozbif Şahin'de.
Hızlıca gidelim.
Yarın ne olacağını bilemeyiz.
Benim biraz sen de konuş.
En iyisi Neova'ya kasko yaptırın, yüzünüz hep gülsün.
Ah şimdi okula geldim. Derse girebilirim.
Neova, sigorta. Aman ihmal etmeyin.
Öğretmen ben olayım mı?
Benzersiz tadıyla iştah açan, her damak zevkine uyan tütsülenmiş Bratwurst sosis Şahin'de.
Öğretmen olsun bir tane.
Bu ocakta herkes onun peşinde.
Buydu.
Dandi dandi dan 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 dan.
Şöyle şeyimi bırakayım.
Dan dan dan.
Şu şekilde güzelce dolabımdan kitabımı alayım.
Hı.
Kapatayım.
Ne oldu?
Of, öğretmen geldi mi? Acaba tık tık.
Lezzeti Kayseri'den.
Gel canım.
Enfes tadı Kokko Şahin'den.
Bir uyumuş mu?
Birkaç ay önce mahalleden bir arkadaşım
Öğretmenim ya, bir şeye kızgın mısınız?
çok sayıda banka hesabına ihtiyacım var.
Ya yavrum bugün düğünüm vardı.
Sana da yattığın yerden para kazandıracağım dedi.
O yüzden böyle giyindim.
Benden sadece birkaç banka hesabı açmamı istedi.
Hemen dersten sonra düğün, düğünüm vardı o yüzden.
Sağ olsun hesapların tüm kontrolünü kendi üstlendi.
Tamam.
Gerçekten her ay tıkır
Bak şimdi.
Senin adın ne olsun?
tıkır da para verdi. Biraz borcum vardı.
Oyunda
Nasıl iyi geldi?
hasta olarak adın ne olsun?
Derken hesaplar karıştı, hayatım karardı.
Kontrolünüzde veya bilginiz dahilinde olmasa da yasa dışı bahis, tefecilik,
Tamam annem.
Hemen
Ne oldu?
dolandırıcılık, aklama ve
bakalım.
Öğretmenim ya, Mia nerede?
Kuşum Kuşun kocaman olmuş.
banka hesaplarınızın aracılık etmesi durumunda ağır hapis cezalarıyla
Öğretmenim Mia nerede?
Tatlı kuşum.
karşılaşabilirsiniz.
Ne oldu?
Hesaplarınızı başka kimseye kullandırmayın, tüm gelecek hesaplarınızı yaptırın.
Ee, tatlım o hasta.
Öyle mi?
Çıtır çıtır K F C lezzetleriyle dolu fırsat kutuları seni bekliyor.
Söyle bakalım bunun cevabı ne?
Eko ve orijinal kutu yetmiş beş T
Hı.
Öğretmenim ne
L, klasik ve çıtır kutu seksen
Ay kare kare
yazdın?
beş T L.
<laughs>
çıktı.
K F C restoranlarında
yüz çarpı yüz çık.
Gibi gördün mü?
Trendyol Go uygulamasını indirenler
Yeşil yeşil.
yüz çarpı yüz.
kazanıyor. Sen de indir, yedikçe indirimle belirli restoranlardan vereceğin yirmi beş T L, beşinci siparişinde
yüz çarpı yüz, iki yüz.
Alo?
ise elli T L kazan.
Hii. Hemen gitmem lazım. Düğünüm başlamış hemen.
Aa, neyse ben de sınıfa gideyim bari.
Tatil bugün canım. Yarın da tatil zaten.
Tamam, görüşürüz öğretmenim. Şöyle.
Şurayı zamanında alsaydık ya.
Ay, ne tarafa gideceğimi şaşırdım.
Şurayı zamanında alsaydık ya. Fırsatları daha fazla kaçırmayın.
Şuradan şöyle.
Jet Fırsatlar Emlak Jet'te.
Var öğrenci şeyimden çık diyelim. Ay.
Başkanım şöyle bırakayım. Kim bu? Çok sevdiğimiz bir ailenin evladı.
Güzel güzel evime gitmem lazım.
Benim eşimin evladı.
Benim şimdi sen be, bizim eve tablet oynamaya gelmişsin, tamam mı?
İbrahim iş yerinde oyun oynuyor.
Evet.
Yılbaşı programı ne zaman geliyor
Ay.
Hasta oldum. Okula gelemedim. Bari kitap okuyayım.
Ay bari Mia'yı şey ziyaret edeyim.
Nelerden besleniyorsun?
Hasta ya. Of. Etsem mi?
Evde yokmuşum, tamam mı?
Bir tıklat çıkayım bir.
bin dokuz yüz yirmi altı yazıyor doğum tarihimize ya.
Bir çalayım bari ya zili.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle yarın Show T V'de.
Ding dong.
Ding dong. Aramış.
Of, arayayım bari şuradan. Dınıt dınınıt. Dınınıt dınınıt.
Alo?
Canım neredesin?
Ya markete çıkmıştım. Apar topar zaten hastayım. İlaç almaya gitmiştim eczaneye.
İstersen bize bizim eve gel de beraber e, bir şeyler falan oynayalım. Roblox, Brookhaven falan oynarız.
Kız biz büyüdük, ne Roblox bırakayım, ben sildim onu.
Ya ne oynayalım?
Parka gidelim mi?
Olur.
Hadi tamam, ben şimdi çıkıyorum.
Bay bay. Ay, o gelirken ben de şurada oturayım bari.
Cajun Corner'da Cajun Burger'lı menü yüz otuz beş T L ve Little Caesar'da iki orta boy pizza yüz altmış T L. Migros Yemek. Migros uygulamasında. Club üyelerine Total Enerji istasyonlarından dev müjde. on beş Mart'a kadar Club üyelerine Total Enerji istasyonlarındaki yakıt alışverişlerinde yedi yüz elli T L'ye varan yakıt puan hediye.
Sen beni gör, tamam.
Hemen Club Total Enerji uygulamasını indirip kampanyanızı seçin. Her yolculukta kazanmaya başlayın.
Sleepy Premium Plus bebek bezleri geliştirdi.
Of, ben de bari parka gideyim ya. Yetişemedim de. Şuradan koşarak parka gideyim.
Ben bebekti. Büyüdükçe hayallerimiz de büyüyor.
Şuradan metroya bineceğim ya.
Yepyeni bir bebek arabası mesela.
Daha hızlı gidiyor hem.
Otokoltukları, beslenme gereçleri, şu oyuncaklar.
Beril bak, sen yaptığın şey hala senin.
Dünya markaları Baby Mall'da.
Neyi?
Sen yapmıştın ya bunu. Hmm. Ay gideyim bari.
Ben pidem. Bunlar da benim yeğenim.
Parkta da buluşalım.
Mesela kibarlık kasmadan nefessiz yiyelim.
Ara şimdi sen beni.
Fokurdayan pidemi üflemeden yiyelim.
Alo.
Yarısı patatesli, yarısı kıymalı yiyelim.
Ay nerede kaldın canım?
Ya canım ya, ne yapayım, metroya bineyim dedim. Metroda bir sürü kişi indirdi. Şimdi geliyorum, bekle.
Aa, bakın ilk buluşmada yiyelim.
Bye bye.
Bay bay.
Karışık pidem lezzetinden kafayı yiyelim.
Ay şöyle.
Buyurun, kafasının içi.
Yana.
Kapıda öderken yiyelim, mesaide yiyelim.
Karnen nasıl geldi Eylül?
Çok iyi.
Yalnız iyi yedin ha.
Hepsi mi?
Afiyet olsun yeğenim.
Benimki de.
Çeşit çeşit, iştahlı iştahlı.
Ee, canım sen neredesin?
Hepsi benim yeğenim. Ve ben tüm yiyenlerin pidemiyim.
Geliyorum canım.
Yarın tatiline renk katacak iPhone on beş ve Xbox Getir'de seni bekliyor.
Tamam. Neredesin?
Getir'deki kazandıran ürünlerden
Geldim.
Mia.
şimdi sipariş ver. beş Xbox ya da beş iPhone on beşten birini
İyi misin ya?
Ya iyiyim, biraz
kazanma şansını
Ay geçmiş olsun canım.
Çok sağ ol ama biraz daha iyiyim. İlacımı içtim.
Hmm, Beril hadi gel. Ay Mia gel hadi şuradan. Oh! Beril buraya ışınlandım. <laughs> Zıpladım buraya ışınlandım ya. Mia yardım et.
Siz de hemen en paralı olun, milyonlarca gibi masrafsız
Mia. Mia buraya sıkıştım. Bekleme ya, geliyorum. Mia geldim. Ya bak Mia şuradaydım tamam mı? Şuraya zıp şuraya şu şekilde yaptım, sonra oraya uçtum.
Hepsini gördüm.
Rutkay Bey, ben şahitim. Sizin bir suçunuz
Bak bana nasıl sallanıyorum.
Asıl sen şimdi bana bak. Bir, iki, üç.
Ben bu adama aşık oldum. Ben bu adamla evlendim. Ben bu adamın cenazesine gittim. Yasını tuttum ben bu adamın ya.
Hem anne hem de bebeğin durumu iyi.
Ay! Mia.
Hayır.
Aa! Oh! Ay! Ah Mia iyi misin?
İyiyim iyiyim merak etme.
Hadi gel ya bizim eve gidelim. Milkshake falan içeriz.
Tamam.
Azılı bir katil.
Ben evime ışınlanıyorum.
Ne Gemiler Yaktım yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.
Sen de ışınlan evine. Gelmiyor muyuz? Ay ben de bari o Mia gelene kadar yemeklerimi hazırlayayım.
Devam ediyor.
Merhaba aslan, ziyaretçim var.
Benim adım Amelia'ymış, tamam mı? Ay. Şuradan.
Bir dakika Eylül gelmedi.
Acaba senin kadar dolacak mı? Geliyor geliyor. İlk defa geliyor. Ay şuradan bir tane et. Ondan sonra milkshake.
Abdullah Bey gelemedi.
Şundan alalım.
Beni gönderdi.
Bir de şundan. Ah kapı çalıyor. Kapı mı çalıyor?
Ne oldu?
Gel canım gel gel Mia.
Aradığın kişiyi tanıştıramadı.
Beni o da arkadaş.
Ne?
Beni o da arkadaş.
Tamam. Gel. Ee, sen arkadaş yapıyor.
Hoppa.
İnanamıyorum, sen yaptın. Sen attın beni buraya.
Gel şurada oturalım.
Ya lütfen sakin ol.
Sen şurada otur tatlım.
Tabii ki ben yaptım.
Ben sana bir şeyler falan vereyim.
Mesaj attın. Ne?
Gel hadi Mia, yemek yiyelim biraz.
Yapmadım öyle bir şey, niye yapayım? Eh, pek de normal değilsin.
Oh, eline sağlık valla.
Özellikle de ahlaki olarak.
<laughs> Nam nam nam.
Ya sen gerçekten korkunç bir insansın ya.
Nam nam nam.
Ya resmen bana iftira atıyorsun şu an. Aa, e polisteki kayıtlar öyle demiyor ama.
Aldığım şeylere bak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane alabiliyorum.
İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. İnan. İnan. Bir de kendi yerini bil. Bak.
Ben on tane alabiliyorum.
Ben neredeyim? Abdullah Bey nerede? Sen neredesin? Abdullah Bey bugün kendine geldi, biliyor musun?
Ay şöyle. Canım yemek yemeğini yedin mi?
Evde aile saadeti yaşandı.
Yedim yedim.
Hadi gel kalkalım.
Yalan söylüyorsun.
Ee, ben sana bir tane milkshake vereyim.
Senin aklın anca bunlara yetiyor işte.
Dur bir yerinde.
Ay ben pam- pamuk şeker alayım.
Ben seni akıllı bir şey sanıyordum.
<laughs> Tamam bekle, ben sana vereyim.
Abdullah Bey bugün evine geldi.
Elimde vardı. Hop. Ah.
Ben o telefon kapanacak dedim. Hemen dediğini yaptı.
Alsana.
Teşekkürler.
Sen ne sanıyorsun kendini?
Ay hadi aşağı kata da inebiliriz.
Sen onun için süslü bir hevessin.
Nereye inelim?
Başka bir şey değil.
Ya gemilerle güzel bir turlayalım mı?
Ne?
Gemilerle tur,
Kalamam zaten böyle yerler hiç bana göre
Ay
turlayalım mı?
değil.
çok iyi olur.
Ben yanıma bütün içecek içeceklerimi ve yemeklerimi aldım, merak etme.
Ben de. Ta- kitabım var, telefonum boş ver.
Ay gece olmuş. Neyse sabah yaparız.
Şu kıza bir telefon hakkı daha verin.
Hadi bay bay.
İyi geceler kanka.
Kendisi benim kocamı ayağa kaldırmış.
Bu arada yarın okullar tatil.
Kocamın da şekeri var maazallah.
Tamam hadi bay bay.
Bir şey olmasın şimdi ona da.
Ay ben de şuradan o, e, uyuyayım.
Işıkları kapatayım.
Işığı kapatayım. Çın. Ay.
Telefon isteğiniz varsa verebilirim.
Kucağıma. Evet, kucağıma.
Komiserime haber verip geliyorum.
Piş.
Of ya bu böyle olmayacak. Gidelim gece. Dınınıt dınınıt.
Piş.
Efendim?
Dınınıt.
Ay, alo, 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 efendim canım.
Alo.
Ya bu böyle olmayacak.
Gel de gidelim.
Tamam ge- geliyorum, gidelim.
Sonra aradım, senin telefonun da kapalı çıkıyordu.
Ben hemen arabamı hazırlayayım.
Ne? Ne oldu, kaza mı yaptın?
Hayır.
Canım ya, senin arabayla gitsek ya.
Ben zaten hazırladım.
Yuh ya, ne ara hazırladın? Beş dakikada hazırlıyorsun her şeyi.
Onu Metiner Karakolu'na
Ee, şuraya bir bineyim. Bir dakika. Altına döndü.
Bu proje bizim için de çok önemli ve çok prestijli bir proje.
Ee, heh, bindim. Tamam, gidebilirsin.
Bizim için de öyle. O yüzden de sizin gibi bu işlerde deneyimli bir firmayla çalışmak istedik.
Ay saçımı da bugün çok iyi yapmamış mıyım?
Ay.
Ay <laughs> ne yapıyorsun?
Merak etme canım.
Yanımızda da polis var ya.
Trafik polisi zaten benim arkadaşım.
Yani siz Resul Bey'in karısıyım. Doğru mu anlıyorum?
Tamam o zaman. O yüzden herhalde bir şey
Ay
Allah Allah.
yapmadı.
çarptım.
Neye?
Yani Resul Bey'le biz yıllardır çalışırız ama işlerin içinde olan
E, okula.
Ya oraya niye gidiyorsun?
sizin gibi bir olduğunu bilmiyorduk açıkçası.
Dikkat et su basmasın.
Okyanusa git. Okyanusa git.
Kızım zaten gidiyoruz ya.
Denize git, okyanusa gitme.
Kuşum.
Şey de benden olsun hadi. Bot.
Yani
Bekle ben.
Aa, birisinin evi orada. Hadi botlara binip, binip gidelim.
Benim artık kalkmam lazım.
Bir dakika. Alo, bana hemen beş saniyede bot getirin. Tamam, bay bay.
Çok memnun oldum.
Bekle,
Ben de öyle.
Çok sağ olun.
getiriyorlar. Bıdı bıdı bıdı.
Peki o zaman.
Merak etme, arkama bin.
Ee, yalnız telefon numaranız yok bende.
Benimki geldi ki.
Yani işleri daha hızlı götürmek adına isterseniz verin.
Huu.
Sosyal
Hadi bir
Uhu.
adresim olur.
gidelim bakalım.
Mail yoluyla bana daha hızlı ulaşabilirsiniz.
Kimin eviymiş?
Ee, ya bize bir şey yaparsa?
Kerem Bey'i ararsınız. Telefonu yedi yirmi dört yanında tutar.
Merak etme, hiçbir şey yapamaz.
Peki. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok da güzel havuzu varmış ama hiç derin değil. Burası sıkıcı.
Gidiyor muyuz?
Evet. Hadi turlayalım azıcık.
İnanın çok şaşkınım.
Tamam hadi. Ay.
Aa!
<laughs>
Alev Hanım işi gücü olan saygıdeğer bir hanımefendi.
Aa.
Mümkün değil böyle bir şey yapması. Kesinlikle büyük bir yanlış anlaşılma var.
Yüz yapacağım.
Abdullah Bey, sizi çok iyi anlıyorum.
Şimdi <laughs> şuradan elli beşe basalım.
Ama biz de prosedürleri yerine getirmek zorundayız. Gayet tabii, haklısınız, anlıyorum.
Gönder.
Eşiniz şikayetçi olmuş. Elinde belgelerle geldi. Alev Aslan'a ait telefon hattında defaten rahatsız edildiğine dair kanıtı var.
Hadi gel canım, gidelim. Şuradan birkaç kere turlayalım.
Bakın sizi temin ediyorum, bu mümkün değil.
Bekle bakayım, basacağım seni.
Yani katiyen böyle bir şey yapmaz, ben şahidiyim.
Burada.
Gözaltı süresi doluyor.
Tamam.
Çıkabilir.
Ne?
Ancak bu iş uzar.
Neredesin?
Karşı tarafın şikayeti geri
Merhaba.
Tam o evin odası.
çekmesi daha iyi olur. Yoksa durum mahkemeye taşınır.
Uhu. Çarpayım mı?
Ben halledeceğim.
Herkes için en mantıklısı anlaşma yoluna gitmektir.
Düşersin.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Düşebiliyorsun bu arada. Biz buraya kadar geldik de.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Hadi şimdi senin botuna binelim.
Yanıma bin. Şu uca gelelim.
Anne.
Eylül dur bak. İkimiz de uca gelip uçalım.
Hiç iyi değilim.
Tamam. Bekle ben de uca geleyim.
Tamam.
Abone.
Hadi gel. Üç, iki, bir.
İki, bir.
Ee, gidemiyoruz.
Nasıl olur?
<laughs>
Ah.
Sen bana kendini sesli bir kadın.
Neyse.
Aferin. Ay kar yağıyor.
Arkadaşlar bu videom bu videomuzdan bu kadar
Böyle iş yaptığım
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.
olsun.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Herkesin on beş tatilini güzel geçirmesini diliyorum. Görüşürüz.
Ne demek oluyor bu ya?
Bye bye.
Kadınların ikiye